Evet canlarım, ben mutfaktan çıktım. Abalarım, kardeşlerim. Ev halkını da yedirdim. Mutfağı daha toplamadım ama yalan yok. Ortalığı hamsi kokusu sardı, başa çıktı. Bulaşık makinesini ama boşalttım. Sizlerden sonra biraz daha burada oturdum. Sizlere bakın canlarım, şimdi ne göstereceğim. Bir maşallahınızı alırım ama. Nazar almayalım da. <laughs> Şöyle çemberler yaptım canlarım. Şu şekilde. İnşallah beğenirsiniz sizler de. Bunlar olmasa gel bak ben ayakta duramam. Yani çok seviyorum böyle yap oturdum mu. Ha bu kadarcık ha bu kadarcık her akşam yapsam da kafam dağılıyor. Yani çok gelmiyor bana. Çok bakamayırım. Bu hemen tutay beni migren de. Şöyle canlarım, çemberi de bu. Kenardan dallı. Şöyle yakından göstereyim size. O renklerini tek tek taktım. Altından beraber evet alt sırasından beraber 3 kat oluyor da. Aynen. Şöyle bir tane. Bunun yeşili çok güzel bir yeşil canlarım. Bu böyle bir tane yaptım. Ütüledim. Güzelce katladım, koydum kenara. Bunları isteyenlere yollayacağım canlarım. Şuna hiç kıyamayırım yollama ama olsun, gene kendime yaparım. Bunu en çok bunu beğendim. <laughs> Ben pullu ya, pullu diye seviyorsunuz ya beni. Bu da öyle işte. Şöyle göstereyim size canlarım. Şu şekilde. Bu da iki kat. Altından beraber iki kat. Üstü tek sırada gidiyor. Şöyle pulları asla bozulmayan canlarım pulları. Kesinlikle bu çemberden ben bulamayırım canlarım. Bu eski zaman reyhan da değil. Eski zaman pamuklu çemberi bu. Bundan bir dükkanda buldum. Bu da kenardan dallı sadece. Şu şekilde. Küçük de değiller. Güzeller yani. Orta boy. En büyük. Şunlar şu büyük. Şu bayağı büyük. Şöyle. Bunu da pullan yaptım gene. Şöyle canlarım. Çok kibar oldu. Bu da bordo ama bordosu da güzel bir bordo. Şöyle. Nasıl göstereyim size? Çok güzel. Vallahi gerçekten çok kibar olamayacağım. Ellerime sağlık. Kime nasip olacaklar bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Şöyle. Tertemiz yaptım canlarım. Ütüledim. Bu da dün akşam bitirdim bunu da.
Bu da canlarım lacivert boncuklu. Bu da iki katta yapılmış. Şöyle bakın göstereyim. O kadar güzel. Efe bile diyor ki anne bu buna çok yakıştı. Şöyle kibar kibar canlarım. Çok kalın değil oyalarımız. Bu bölümü videomun başına koyarım. Büyük ihtimalle. Şöyle. İsteyenlere, yakınımda olanları bana yazabilirler. Instagram adresim de Trabzonlu Gelin 1461. Bitişik harfle yazılacak canlarım. Bana oradan ulaşıp çemberlerimize sahip olabilirsiniz. Bunu da şimdi elime aldım, altını döndüm canlarım. Bu da çok güzel bir çember. Yumuşacık malı gerçekten. Şöyle. Ama buna bir çare bulamadım. Yani bir örnek başlayamadım buna. İnanın belki de 30 tane söktüm. Ama altı yeşil gitseydi güzel olurdu. Çemberi çok güzel. Yani inanamazsınız. Çok şey ya böyle. Yumuşacık. Mis gibi de kokayı. Şöyle. Ama altını dediğim gibi bakın döndüm. Ben altını da 3 zincirle bu arada asla yapmayırım. Aynı iğne oyası gibi canlarım. Görüyor musunuz? Öyle şaldır şuldur kesinlikle yapmam. Aynı iğne oyası kıvamında iki zincirle altlarını dönüyorum ve ben iki çemberin iki kenarında böyle kalın bir bölüm oluyor. Yapanlar bilirler. Onu çoğu işçiliğinden kaçar, kesmez. Ben orasını kesip çıkarıyorum. Daha bana zor oluyor ama çember kalın görünmüyor. Çok güzel duruşu çok güzel oluyor bağladığınız zaman. Sizlerin de öyle yapmasını çember yapanların tavsiye ederim. Böyle canlarım. Şimdi sıradaki tülbentim bu. Bakalım ne başlarım ona. Başım çok ağrıyor ama bugün hiç yapamayacağım. Diyorum ya size, yapacak bir durumum yok. Şöyle 4 tane çemberimiz var. Artık çeyizini alan olur, gelin yapan olur, kız veren olur, kendi bağlayacak olan olur. Bilmiyorum ama çemberlerimiz çok güzel. Almak isteyenlere yollayabilirim dediğim gibi. Şimdi siz videoma bir geçiş yapın. Videolarımı izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Instagram adresimi de dediğim gibi gelebilirsiniz. Trabzonlu Gelin 1461. Zaten benim profilde resmim var. Devamını da izlerseniz sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, hepsi kanalıma hoş geldiniz canlarım. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Allah'a çok şükürler olsun. Sizleri sormalı. Öncelikle Türkiye'mizin, dünyamızın daha doğrusu başı sağ olsun. Şehitlerimizin mekanı cennet olsun. Çok üzüldüm canlarım. Yani bu olay Ankara'ya kadar gittiyse, bu kadar başkentimize kadar gittiyse. Gerçi beni şaşırmadım. Vallahi dünyanın sonuna geliyoruz herhalde böyle yavaş yavaş. Şaşırmadım ama çok üzüldüm. O kadar millet, o kadar yoğun bir iş yeri, bu kadar cesaret. Bir şey diyemiyorum. Buradan konuşmak, bize bu kadar açık konuşmak YouTube'da canlarım yasak olduğu için gene mecbur ağzımızı tutacak. Yapacak bir şey yok. Hepimizin başı sağ olsun tekrardan. Ben dün gerçekten videomu ben çekmiştim canlarım. Yüklemiştim onu. Bazen videolarımı yüklüyorum günübirlik. Şu anda da çektiğim videolar var zaten. Attığım zaman hiç haberim yoktu benim ondan. Zaten televizyonumuz bizim 6-7 aydır yok canlarım. Telefondan da girip ben bakmadım. Ama sizlerden Allah razı olsun. Eşim biliyormuş. Erdoğan Bey söyledi bana ama videoyu attıktan sonra söyledi. İnternet her şey yokmuş Türkiye'dekiler için. Yurt dışında kesilmediydi. Yurt dışında YouTube vardı. Ama Türkiye'de kısıtlanmış diye ben sonradan yorumlarınızda da gördüm. Diyecek hiçbir şeyim yok gerçekten. Bir hal yani. Vallahi bu dünya bir hal. Ben de canlarım ne yaptım bugün? Hiçbir şey yapmadım. İşten geldim. Nerede çalıştığımı soranlar var bu arada çok. Filizciğim nerede çalışıyorsun diye. Temizlik daha önceki videolarımda da dediydim ama siz söyleyin. Yeni gelen takipçilerimiz var. Onlar bilmiyorlar. Temizlik işinde çalışıyorum canlarım. Bir müzede çalışıyorum. İşimi de çok seviyorum. Epey bir zamandır da oradayım. Çok da memnunum. Orada çalışan tek temizlikçi bu arada benim orada. Tek kişiyim. Çok seviyorum işimi de. Allah razı olsun oradakilerden de binlerce kez. Yabancı, hep yabancı zaten. Bir tek benim Türk olarak çalışan. Onları çok seviyorum. İyi ki varlar. Allah razı olsun binlerce kez. Demeyecekmişsin böyle ama benim içimden geliyor vallahi diyorum yani. Dilimden demesem yüreğim öyle değil. Ondan sonra evime geldim canlarım. Gelirken de hamsi aldım. Gene markete uğradım. Hamsi aldım. Erdoğan Bey de işten geldi. O gelene kadar ben dedim anneme kızartayım, kayınvalideme kızarttım canlarım. Kestim, güzel yıkadım.
Şurada suya koydum, tuza koydum, süzdürdüm. Böyle iki küçük tava anneme kızarttım. Efe'yle yolladım. Şimdi Efe hamsi yemeği. Ben yerim. Benim de affedersiniz canlarım. Niye bilmiyorum ama bugün midem çok fena. Bu bulanığı bir tuhaf halim var. Ha bunları da görüyorum oradan ya. Yanıklarıma bakın canlarım. Ha bile mi göstersem? Dediğim gibi şuralarım. Şurada da var. Bu ne bilmiyorum. Bu geldi burada. Bu gitmiyor hiç. Gül hastalığı dediler ama canlarım gül hastalığı yanarmış. Yüzü yanarmış. Ha burada Nazmiye abla mesela gül hastaysa onun yüzü yanar. Böyle yemeğe memeye giremiyor. Sıcağa giremiyor. Bende bir sıkıntı yok. Bana bir şey etmiyor. Sadece burada bir leke duruyor. Ne de bilmiyorum. O da öyle geldi gitti. Ben de dedim videom işte olmasına rağmen dedim böyle bir başsağlığı hepimize dileyim. O videomu da yarın Allah nasip ederse atarım. Önemli değil. Şöyle bir mutfağıma dedim gireyim. Bulaşıklarımı attım. Erdoğan geldi. İçeride yemek yiyordu. Sarmalarımdan vardı birkaç tane. Yoğurt döktü ona. Pizza yaptıydım biliyorsunuz. Pizzayı aldı, ısıttı onları. Onları bitirdi öyle. Çay demledim. O iyi. Masa içeride kurulmuş yani. Ben bir bardak çay içtim. Daha bir şey yemedim canlarım. Kalktım almayayım midem. Şimdi buraya girdim. Ha bunu da atmışlar altta postaya. Bunlar da diyorum işi öğrendiler yani. Zile basmadan kağıtı postaya ataya gidiyorlar. Yani ben oraya mı gelip alacağım bunu her zaman sürekli. Geçen hatta söyledim. Dedim niye siz zile basmadan bu kağıdı postaya atıyorsunuz? Belki benim arabam yok, bir daha geleceğim postamı alma. Basın zile, evde yoksak boğazlarım da ağrıyor ya. Evde yoksak dedim gel alır bunu. Ben de bastım zile. Basmadım. Ben evdeydim. Hatta mutfaktaydım. Ben duyardım burada olsam. Affedersiniz. Abdest alırken bir şey orada duymayırım ama ya da kılarken açamayırım ama gerisinde buradaydım. İtiraz etti. Ben de ses etmedim. Ha bunu gene oraya atmışlar. Bu postamız da şeydir canlarım. Ben tripod aldıydım. Tripodum var ama bu çok değişik bir tripod. Hiç kimsede de daha görmedim bunu. Gelsin sizlerle beraber açarız. Akşam 7'de alınacakmış bu. Bu da geldi. Bu da burada dursun. Ne diyeyim size de? İşte hamsi var. Salata yaparım. Bir mercimek çorbası dedim yapayım. Önce dedim anneme yollayayım. Oraya yolladım. Eşimi yedirdim. Şimdi gene buraya girdim. Bu kızartma tencerem canlarım. Bunu yağını da yeni döktüm. Sabahlan bu dursun ha buracıkta. Tavuk çıkardım. Dedim azıcık pilav yapayım canlarım. Pilavın yanına iki tane bundan böyle keserim de. Ay, donmuş ya. Böyle iki, abi elim kadar iki tane kızartırım incecik Efe'ye. Pilavın yanına koyarım salata, çorba. O öyle yer. Kafadan öyle hesap ediyorum şimdi. Hamsilan salatayı, çorbayı da Zeynep yerse ona veririm. İsterse o da tavuk yer. Bakarsın hamsi de yemez.
Ben de bilmiyorum midem diyorum size ya ama çok tazecik idi hamsi. Hamsi de 8 euro mu neydi kilosu? 10, 11 euro mu tuttu? Bir kilodan biraz fazlaydı işte. Şimdi önce ne yapayım canlarım? Şey yapayım. Çorbamızı yapalım. Mercimek çorbamızı. Hem de sohbet edelim. Sizler de videolarımızı beğenmeyi canlarım unutmayın. Turşu yemesek hamsi yerik biz de. Acaba hamsi yiyebilir miyiz? Almanya'da yaşıyoruz ya. Güldürüyorum sizi ha. Kafama takmayırım. Vallahi güldürmek için sizi yaparım. Yoksa ben takmayırım canlarım. Kesinlikle vallahi. Ben o kadar çok yorum görüyorum ki onu taksam onları takarım. Silirim, engellerim ama engelleme para etmiyor. Birisi de yazmış Filizciğim kafana takmayasın ama söylüyorsun da. Söyleme, geri cevap verme. Esekten de taş değilim yani. Onu söyleme, bunu söyleme. Ha, burada ne konuşacağım? O zaman ben konuşmadan video çekeyim. Hiç ağzımı açmayayım kimseye. Ha böyle az bir çorba yaparım. Olmayı da canlarım. Bir şey değil, sohbet de çok. Ben bir şey demiyorum onlara ya. Şöyle mercimeğimi yıkayayım önce. Bir sürü işim var oradan yana canlarım. Ha şimdi topladım çamaşır. Oy attım. Bir daha, bir daha makineye attım. Gene var yani. Gene de var. Çok şükür ya. İş olmasa da burada da durulmaz canlarım. İşe de gitmese, iş olmazsa durulmaz burada. Bu bacımın 40 mevlütünü burada diyorum yapacağım. Camide mi yapsam? Yoksa oraya verilecek parayı başka yere mi yollasam? Hani Afrika'ya yollaysın ya. Veyahut bir Kur'an kursunda çocuklara mı söylesek bir yemek verirsin orada canlarım. Bir de gene Kur'an okuylasa onun ücretini verirsin. Öyle mi yapsam diye iki arada bir derede kaldım. Öyle. Ha böyle derken bile yüreğim acıyor. Diyorum Allah'ım Kur'an babama mı yapıyoruz? Vallahi. Allah'ım kendi okuduklarımızda haberdar etsin. Herkesinkileri canlarım. Bizimkileri de. Hayat devam ediyor da nasıl ediyor? Bunu da hep dile getirmek istemiyorum. Bunu da o zaman diyecekler ki yalandan yapay diye. Vallahi konuşmaya artık ağzımı kilitledim.
Ha, bunu da yapayım. Makine de bitmiş. Bulaşık makinesi. O da şey dizilecek ama onu da dizmeyeceğim ha şimdi. Biraz kurusunlar. Allah, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Hamdolsun bu halimize. Bu halimizden geri Allah etmesin. Kötüye ne yaparsan yap canlarım. O kadar aileleri, o kadar yuvaları gene yıktılar. Kötü, kötülükten işte anlamay. Bunları anlatamayasın. Çekişiyorsun olmay, sövüyorsun olmay, insan gibi konuşuyorsun olmay. Aa bak yıktılar ortalığı hep. Kötü, kötü işte. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanı kendi sıkıntısına, üzüntüsüne de bırakmayılır. Şöyle. Ben Melek ablam yapalım mercimek çorbasını canlarım, hep diyorum size böyle yaparım. Melek ablamı sormuşsunuz. Filizciğim nasıl, iyi mi diye. İyidir Allah'a şükür canlarım. Sadece dizleri, bacaklarında çok ağrıları var. Onlardan muzdarip. Ama interneti yok. Benim de telefonumda bedava aramam yok. Bir saat bedavam var. O da bitti. Abi niye aldım dışarı bilmiyorum. O da bitti. Ben de konuştuğum yok valla. Akşamdan uşaklar gelirse eve şey oluyor. Bazen araya beni, bazen ben arayarım onu. Onlara bağlanıyor. İnternet alıyor, o da yetmiyor. Zırt iki defa konuşuyorsun hemen bitiyor da. O da öyle işte, o bölüm de öyle. Sizler ne yaptınız canlarım? Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Has mısınız? Ankara'da olanlarınız, bu olaya şahit olanlarınız var mı? Diyorum ya, konuşmamız kısıtlı olduğu için videolarımızı kapatabilirler canlarım. Kanala da sıkıntı oluyor. Öyle çok derine girmek istemiyorum. O yüzden ne yapalım? Allah'ın mekanları zaten bence cennettir. Cennet olsun. Abi şimdiye kadar olanlara ne yaptık da bundan sonra da olacak? Ne yapacak yani? Üzül, bir iki gün üzül. Ondan sonra aynı eski hayatına dönüyorsun da. Ne yapacaksın dönmeyeceğin de? Şey yapar mısın? Yok. Yapamayız. Şöyle.
Mercimek çorbası az yaparım. Yarına da kalsa da bile gene de yanıyor canlarım. Yapmayacağım. Erdoğan daha yemez. Uyuyacak şimdi. Akşamüstü oluyor neredeyse. Biliyorum. Efe de hamsi yemeyecek. Herkes seçiyor. Halbuki bunlara şimdi yapmama hiç gerek yok. Var yani. Arada bir salata yapsaydım yeterdi. Ama herkese işte ayrı ayrı yaptım mı zor oluyor da. O zaman da diyorum ki böyle da konuştuğumu diyorum. Yeter ki yesinler de. Zaten muzmuzlar. Yadıkları iki kaşık. Orada şimdi kuşları seviyor içeride. Anne diyor, görüyor musun güzelliklerini? Gerçekten çok güzeller ama canlarım kuşun bakımı da çok zor. Vallahi. Her gün kafesini temizlesin. Her gün. Annesi var, babası var. İki büyük kardeşleri var. Bu küçüklerin yeri ayrı. Ama her gün değişiyorsunlar. Koku yapay. Atlatıyla uyanar mamalarını. Zor yani. Bir uşak gibi bakmalısın onları. Evde duruyorsalar da bakacak da. O da onların da canı var. Öyle değil mi? Evet canlarım, bu şimdi böyle buğulansın. Ha bu tarafa da pilav koyacağım da. Çok. Buraya da pilavcımı koyayım. Erdoğan. Erdoğan. Erdoğan Bey içeride bir yere gitti. Bu sefer pilavın yağını da diliyorum. Bir öyle yaparım, bir böyle yaparım. Yemek döktüğüm yok canlarım, yalan yok. Akşam bir tabak pilav döktüm. Onu da zorla döktüm yani, anladım daha yenmez diye. Ben 3-4 çeşit yaparım. Ama aşağı dökmeyi hiç sevmem. Yenmesini çok severim. Kim yerse yesin, yesin yani. Yeter ki. Şöyle. Ama döktün mü ben darlanıyorum öyle çok. Bugün de arpa şehriyesinden yapayım. Bugün markete gittim canlarım, sos yapacaktım. Çok güzel de bir kasa kasa ezuk domatesleri vardı orada. Diyelim ki bir kasasını 2 liraya alırsın yani. Uygun orası da. Ama hiç gücüm çekmedi, alamadım. Bıraktım. Dedim yok Filiz, sen bunu yapamazsın. Yapamam yani. Kendime güvenemedim. Ama domates de güzel. Çürük değil, yazık. Tam soslu pidili. Buraya da aldım mı bugün yapmam lazım bunlar yani. Durmazlar. Dedim bırak Filiz, hiç bunlardan uğraşamazsın sen şimdi. Hiç iyi değil kafam. Sanki kafamı uyuşturan hap içtim.
Uyuşuk kafam beynim. Pilavın pirincini önceden suya koyayla canlarım. Gönül dostlarım, güzel abalarım, kardeşlerim. Ama ben öyle sevmiyorum. Galiba lapa gibi oluyor. Ben pilavı böyle biraz diri diri severim. Bunun için ben böyle yıkayı da yaparım. Geçen yine bir takipçim yazmış pirincim. Önceden ıslatsan pirinci daha iyi olur ama ben sevmiyorum onu öyle. Ha, ben ama bu kafamdaki de canlarım dün akşam üstüne doğru başım çok ağrıdı bak. Ha burada da duruyor, bilmem görebiliyor musunuz? Ha buramda. Benim migren bir tuttu bak, diyorum ki niye bugün böyle sersemim. Anca size anlatırken aklım geldi kafama. Fatma anneme de buradan öpüyorum. Ona da yazdım. Yani o bölüme yazdım. O da sordu. Ondan da bir iki yazıştık. Yazışırken ben uyumuşum kalmış. Benim migren tuttu canlarım, doğru hastaneye. Bir serum taktı bana bile, küçük bir şişe ağrı kesici. Öyle geldim eve. Öyle de yattık kaldım. Aynı o sersemlik bende işte. Ha, bugün ondan böyle oldu. Akıl yok ki akıl diyorum, niye böyle oldu? Ne yapalım? Limon damlatayım da beyaz olsun. Canlarım limon tuzu çok zararlıymış. Birkaç kişi limon tuzunu turşulara unuttum dedi, kattım. Şimdi de zararlı diye yazdılar. Ama bir kere de kattım, daha da katmam. Çok zararlıymış limon tuzu turşulara. Okudunuz mu yorumları? Vallahi çok şey öğrenirim sizden. Allah razı olsun. Ben hiç bilmezdim ha öyle bir şey. Sıcak su koyarım musluktan, sıcak su canlarım. Heh. Azıcık daha koyacağım ama. Ne bileyim.
Oh, tereyağlı tereyağlı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım güle güle yemek nasip etsin. Bunun da suyu bitti kızlar. Bu da pişsin. Ondan sonra bir robota vurayım onu. Ondan sonra canlarım nanesini koyayım. Tuzunu atayım. Birazcık daha kaynasın. O da o kadar işte. Başka daha ne yapacağım? Hiçbir şey. Tripodu çok merak ediyorum. Acaba nasıl bir şey gelir? Ucuz da değildi canlarım. Epey de bir paraydı. Normal tripodlara göre. Bakalım esekten o denildiği gibi şey mi? Profesyonel çekim yapayım mı? Yaparsa yapar, yapmazsa geri yollanayım mı da bilmiyorum. Böyle yemeklerim canlarım pişsin. Yine görüşürüz.